Mahrem bir suale cevaptır. Şu yardım sırrı eskiden mahremce yazılmış, 14. sözün sonuna eklenmişti. Her nasılsa ekser yazıcılar unutup yazmamışlardı. Demek münasip ve layık mevkii burasıymış ki gizli kalmış. Benden sual ediyorsun. Neden senin Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki, müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur? Bazen bir satırda bir sahife kadar kuvvet var. Bir sahifede bir kitap kadar tesir bulunuyor. El cevap güzel bir cevaptır. Şeref icazı Kur'an'a ait olduğundan ve bana ait olmadığından pervasızca derim. Ekseriyet itibarıyla öyledir. Çünkü yazılan sözler tasavvur değil tasdiktir, teslim değil imandır, marifet değil şehadettir, şuhuttur, taklit değil tahkiktir, iltizam değil izandır, tasavvuf değil hakikattir, dava değil dava içinde burhandır. Şu sırrın hikmeti budur ki, eski zamanda imanın şartları korunmuştu, teslim güçlü idi. Teferruatta ariflerin marifetleri delilsiz de olsa beyanatları makbul idi, kafi idi. Fakat şu zamanda fen ilimlerinden gelen dalalet, elini temellere ve erkana uzatmış olduğundan, her derde layık devayı ihsan eden Hakim-i Rahim olan Zat-ı Zülcelal, Kur'an-ı Kerim'in en parlak mazhar-ı icazından olan temsilatından bir şulesini, acz ve zaafıma, fakr ve ihtiyacıma merhameten, hizmeti Kur'an'a ait yazılarıma ihsan etti. Allah'a hamdolsun, sırrı temsil dürbünüyle en uzak hakikatler gayet yakın gösterildi. Hem sırrı temsil birlik yönüyle en dağınık meseleler toplattırıldı. Hem sırrı temsil merdiveniyle en yüksek hakaike kolaylıkla yetiştirildi. Hem sırrı temsil penceresiyle hakaiki gaybiyeye, esasat-ı İslamiye'ye, şuhuda yakın bir yakini imaniye hasıl oldu. Akıl ile beraber kuruntu ve hayal, hatta nefis ve heva teslime mecbur olduğu gibi, şeytan dahi teslimi silaha mecbur oldu. Elhasıl, yazılarımda ne kadar güzellik ve tesir bulunsa, ancak temsilat-ı Kur'aniyenin parıltılarındandır. Benim hissem, yalnız şiddeti ihtiyacımla taleptir ve gayet aczimle yakarışımdır. Dert benimdir, deva Kur'an'ındır.